Herkese yepyeni bir Sims 4 BBSG evinden merhabalar. Uzun zamandır görmediğimiz bir seriydi. Hep beraber özledik. Bu arada Sims 4 gördüğünüz gibi şu anda an itibariyle Türkçe. Bir şeylerin bu oyun çeviri ekibi değil galiba. Teknogame ikisinden biri. Aşağıya linkini koyarım. Yamayı Türkçe olarak çıkardılar. Gerçi neresi Türkçe bunu bilmiyorum. Şuraları falan hep aynı ama göreceğiz şimdi. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi bu ailede ben biraz oynamıştım Twitch üzerinde. O kaydında durduğunu düşünüyordum işin açıkçası ama durmuyormuş. O yüzden tam olarak bıraktığımız yerden başlamayacağız. Ama ne yaptığımızı da hatırlamıyorum. Dolayısıyla şimdi ilk gördüğümüz yerde başlayacağız. Şimdi Sims 4'e biz biraz ara verdik. O sırada ne yapalım ne edelim diye bölüm sonu canavarı üzerinde de aynı şekilde. Orada da biliyorsunuz BSC evimiz var. Bölüm sonu canavarındaki editörlerin bulunduğu bir ev. Orada da ne yapıyorduk? Aa, aslında dur kaldı bıraktığımız yerde galiba. Valla bilmiyorum, hatırlamıyorum arkadaşlar. Bir şey olursa zaten anlarız buralardan. Evet, şimdi Sims 4 şeyine geçmiş. Kontrollerine geçmiş sağ olsun. Yeni şeyler gelmiş. Mesela bizim bu çok istediğimiz aile ağacı gelmiş biz yokken. Aynı zamanda tabii şey duyuruldu bu arada. Onu da bilmeyenleriniz varsa. Neredeydi? Şunu bir apply changes yapalım hemen. Çünkü ben o şekilde oynayamam yani, mümkün değil. Heh. Böyle bir sürü güzel şeyler geldi. O sırada Talha aradı, ne dediğimi de unuttum yahu. Bir sürü güzel şeyler geldi kısacası. Biz olayımıza girelim artık. O sırada ben size zaten ne var ne yok şöyle bir minikten gösteririm. Demek istediğim şeydi, Get to Work diye bir tane eklenti paketi geliyor biliyorsunuz. Aynı zamanda Outdoor Retreat diye bir tane de Game Pack denilen bir şey çıktı. Ben pek memnun kalmadım işin açıkçası Outdoor Retreat'ten. Zaten size de birazdan göstereceğim ne olup ne bittiğini. Ama yani öyle müthiş bir mutluluk vermedi bana. Maalesef kendisi. Telefonu niye demin aradılar. Ben de dedim ki kapatayım dedim, unutmuşum. Ha. Evet, sorgusuz sualsiz buradayım. Şimdi en son ne yapıyorduk? Bir hemen hatırlayalım. Daha önceki şeylere de bakmak istemeyen insanlar için şöyle bir ne yapıyormuşuz biz ya? Karizmamız var, relationships. Peki bir şey soracağım. Biz kim bahçeye bakıyoruz? Galiba Samet bakıyordu değil mi bahçeye? Video gaming var. Gardening, evet, Samet bakıyormuş. Samet yalnız bir şey diyeceğim. Sen burayı bildiğin boşlamışsın. Hiç sağlamamışsın. Biz de diyoruz ki Samet'e verdik biz bunu. Yapar yani. Böyle kendi kendimizi kandırıyormuşuz meğersem. Ben işteyim galiba. Barış ne yapıyor? Barış televizyon izliyor. Şu an itibariyle. Bakalım şimdi. Barış zaten adult olduğu için direkt Successful Lineage olayının birini bitirmiş. Bizim çocuk eşyalarına 1000 simoleon harcamamız gerekiyor. Bir şey diyeceğim. Ortada çok çocuk yok. Niye çocuk eşyası alayım ki? Hayret bir şey.
Aslında keşke bunu değiştirebiliyor olsaydım. Değiştirebiliyor muyum ben bunu ya? Bir saniye. Dur bakayım, şurada bir aynamız var mı bizim? Şöyle yapalım. Change Appearance'dan sanki Create a Sim'e atıyor direkt ama yapamıyoruz diye biliyorum. Yine de emin olmakta fayda var. Bu arada farkındaysanız oyuna yeni yeni şeyler eklendikçe yükleme ekranları da tabii ki süreleri uzuyor. Aha, değişiyormuş yahu. Very nice. O zaman ben bu işi ne yapayım ya? Ne yapsak ki? Nature mi yapsak acaba? Nature yapsak hani yeni Outdoor Retreat olayına girebiliriz. The Creator, Angling Ace, Outdoor Enthusiast. Bu yalan. Bunu şey yapmaz. Bir şey, bu neresi Türkçe yahu? Ben buna Türkçe yama indirdim ha. Herhalde güncelleme geldi de patladı mı yama, ne oldu bilmiyorum. Neyse. Bir dahakine artık. Family demişiz, atletik demişiz. Creativity mi yapsak acaba? Creativity de bende galiba. Knowledge diyelim. Nerd Brain var. Renaissance Sim var. Computer Whiz varsa bunu yapalım ya. İyi var. Bu olsun. Okay. Barış'a da bunu verelim. Bize de değişik bir şey olsun. Bu arada aile ağacı geldi dedik değil mi biz? Aile ağacına da bir bakalım. Şu anda gerçi kimsenin arasında bir şey yok da. Aile ağacının gelmesi güzel oldu gerçekten. Hani yine bir şekilde EA yapımcıları dinliyor mu? Ne yapıyor? Dinliyorlar mı? Anlamadım. Böyle ekstrem bir şey oldu zannettim. Hayret ötesi. Şimdi isterseniz eğer genealogy mi nasıl söyleniyor bilmiyorum. Burada gördüğünüz gibi artık her şey belli olacak. Ama şu anda tabii bizim hiçbir şeyimiz <laughs> olmadığı için hiç bir şey bilmiyoruz. O yüzden biz işimize devam edelim. Barış ne yapıyor? Ha, Samet'le muhabbet edecekler. Yalnız Samet'in işi var. Ben Samet'e dedim ki hey, hey Samet dedim. Practice programming. Şimdi bilgisayarımız var mıydı bizim? Var ha. Oo, bir sürü bilgisayarımız var tabii bizim. Evi bile unutmuşum yani o derece. Practice programming diyelim. Git Samet'i yalnız bıraksın. Bir Gamze ne yapıyor? Gamze yemek yiyor. Logic. Gamze'ye de şey yapmamız lazım. Kitap okutmamız lazım. Read something diyelim. O da yemeğini yedikten sonra bir şeyler okusun. Evet. Bir şey soracağım. 10.000 milyon nereden buldun sen? Ha, household funds da çünkü. <laughs> Yani şey, hani kendine saklamış paraları bildiğiniz. Öyle boru değil yani. Arkadaş gelmiş. Kendine saklamış vallahi billahi ben. Bu Samet'ten korkulur bak sonra vay efendim bizim niye paramız yok diye debelenir durursunuz. Şimdi evet, Barış Programming çalışmaya devam ediyor. Samet ne işlerde? Samet hala nasıl mutlu? Nasıl mutlu? Bitkilerle uğraşırken Samet'in böyle şeyler yapması tuhaf tabii. Nasıl mutlusun Samet?
Plagiarism accusation. Benimle ilgili bir şey bu. Ne diyor? Bir tane blogger, başka bir siteden bir blogger. Ben onun fikrini çalmışım. Bak sen. Bu eğer de birkaç gün sonra diyor internette müthiş bir skandala dönüşecek. Beril kendini savunsun mu? Yoksa geçene kadar şey mi yapsın? Aa, uf bu çok pis. Dur ben bir büyüye danışacağım, geleceğim. Evet, büyüklere sordum. Seni trollüyorlar. Sallama geç git dediler. O yüzden ignore it yapacağım. Bakalım ne oldu? Ne oldu? O hakikaten büyük insanın söylediği gibi. Daha doğrusu Barış vardı burada. Barış'a sordum. Ondan sonra blogger olmanın ilk kuralı trolleri beslemeyindir. Artık kimse umursamıyor. O yüzden bu Beril'in profilini hani yükseltti ve sitesine gelen kişiler de arttı. O zaman çak. Çak. Demek ki büyükleri dinleyeceğiz arkadaşlar. Ben olsam mesela kendimi defansa geçerdim. Ne yalan söyleyeyim. Ne bileyim ben böyle kendimi koruyasım geliyor. Sanki insanlar yanlış anlayacak da benden nefret edecekmiş gibi. Halbuki dünyada herkes beni sevmek zorunda değil. Bunu da <sighs> kabul etmem, bir yerde kabul etmemiz gerekiyor. Ay, Samet'in işe gitmesi lazım. Çocuğun çişi var. Bir de sulatıyorum ben onu oraları. Samet'ciğim gel sen burayı kullan. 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 Tabii neyse işte girersin ya. Problem yok. <laughs> Bitkiler senin tuvaletinden daha önemli Samet. Daha önemli. Burada işe geç kaldı bence biraz ama yarım saat kadar, hatta birazdan bir saat olacak. Bu arada Barış şu anda plugin yapabiliyor. Şuna da bir bakalım. 2 saat daha çalışacak o. Hatta 2 saatin sonu 4 oldu mu? Birazdan olur diye düşünüyorum. Daha 4 saat olmamış. 4 oldu şimdi. Tamam. 1 saat daha çalışacak. Gamze hala kitap okuyor. Tam bir kitap bırakmış. Başka bir kitap oku. Ay, işe gitmemiş. Oo, biz işi unutmuşuz. Bayağıdır da unutmuşuz. Okey. Bayağı da geç kaldık yani, öyle böyle değil. Neyse hiç bozuntuya vermeden biz Barış'a gidelim. Evet. Böylece Barış'ın bir milestone, ne deniyor ona ya? Tam olarak Türkçesini bilmiyorum işin açıkçası. O tamamlandı. Şimdi bakalım. Level 3 programming'de level 3'e gelmesi gerekiyor. Seviye 3'e. Şu anda aslında durumu fena değil. O yüzden yapabilir bence. Şu program hack değil de make plugin diyelim. Hacklemek kötü bir şeydir.
Fokusumuzu 2 saat boyunca oyuna vermemiz gerekiyor. Fokus dediğimde böyle konsantrasyon olayı. Ben geldim ve kokuyorum. Aa, bu arada benim saçımı değiştirmem lazım. Benim saçım artık böyle değil biliyorsunuz. Bir saçımı değiştireyim. Gerçi bu saçımı da özlemiyor değilim ama işte insan bazen değişiklik istiyor. Anlıyor musunuz? Şimdi şöyle güzel bir şey de var. Sims 4'te de biliyorsunuz. Gerçi bayağıdır yapabiliyorsunuz da Sims 4'te de bayağı uzun bir süredir şey geldi. Modlama olayı geldi. İstediğiniz zaman yapabiliyorsunuz. Ben daha yüklemedim. Oyunu çökertir mi çökertmez mi çünkü tam emin değilim. O yüzden bilemiyorum. Böyle bayağı güzel saçlar falan yapmışlar. Saçım şu anda yani yarım bu. Şuradan itibaren de pembe aslında ama işte yapamıyorum maalesef. Yapacak bir şey yok. Devam edelim. Turuncuya göz yumacağım. Evet, saçımızı da değiştirdiğimize göre. Bizim aramızda bir şey var mıydı? Sen bir üstünü değiştirir misin lütfen? Ya da bir git bir yıkan, bir kendine gel, kokuşmuş halde evde geziyorsun. İnanılmaz bir şey. Bakalım. Evet, Barış'la şu anda friend konumundayız. Impartial ne ya? Impartial. Bu arada ben bir şey fark ettim. Sims 4'te hiç şu whim denilen, hani şu anında gelen bir şey. Hani anında aklına geleni bir tarafına kıstırma olayını hiç yapmıyorum. İlginç. Hayatım bunun üzerine kurulu <laughs> normalde ama burada hiç onları umursamıyorum niyeyse. Hug someone. Birine sarılmak istiyorum. Tabii ki bu şanslı şahıs Beril olmalı. Gel buraya. Gerçi Beril şu anda şeyde olduğu için kızabilir. Banyoda olduğu için kızabilir. Heh. Aspiration'a bakalım tekrar. Bir tane daha geldi. Neymiş? Evet, video game, oyun oynarken 3 saat boyunca focused olmamız gerekiyor. Şu anda konsantrasyonumuz yok ama confident, kendimize güvenli durumdayız. O yüzden bir şey diyeceğim. Orada bozuk değil değil mi onlar? Be. Ne? Kim yapmış bunu? Bu Samet'in işidir. Aynen. Oo, güzel de duruyor işin kötü tarafı. Bir de tuvalete gir. Hatta sen çık oradan artık bence. Şunu bir dur hatta ben senin için yapayım benim, ne olur. Sen yorulma, tamam mı canım? Sen yorulma. Ben bunları kaldırırım. Hala bu arada oyunda bulaşık makinesi olmaması. Nerede arkadaşlar bizim bulaşık makinelerimiz? Nerede?
Nabi.
Kim kokuyor ya? Kimse kokmuyor ki. Niye böyle kokuşmuş gibi? Ben Barış'a diyeyim ki Barış, sana hafiften yazıyorum.
Yumba Sturm.
Aa! Aa! Beni red mi etti?
Nar, Vedi.
İnanamıyorum.
Zarkini.
İnanamıyorum.
Sheshere. Binkapa.
Flip.
Bro.
Snibara Wasabini.
Ne kokuyor ben anlamadım ya. Vallahi anlamadım.
Bamina Exine.
Şu anda çok üzgünüm, anlıyor musunuz? Hug nerede? Hug, ha.
Chapter
Guna.
Beril zaten salak, hemen yedi.
Teeny.
Barış öyle mi? Ya.
Namil.
Rashu.
Yay!
Narbo Shoib.
Narbo şu. Ben anlamadım ne koktuğunu. Bu mu kokuyor?
Chrono Check.
Yo. Bu mu kokuyor? Ha yo.
Narbo Boy.
Bu mu? Aa, buymuş, tamam.
Grana Ura.
Uh-huh.
Naba Flars.
Sonunda bulduk. En azından bir olayımız bitti.
Napsa.
Inspire Deep Connection.
Galarki Befite Shimagra.
Aramızda derin bir bağlantı var.
Lume Pegdor.
Anji.
Anji.
Aha! Bu ne? No.
Una Burr.
Bu oyunda bile var bu arkadaşlar. Şey vardı, hatırlıyor musunuz Sims 3'te? Ne zaman böyle bir oyunu uzun süre oynamazsınız, tekrar geri gelirsiniz. Böyle bütün her şey yeniden resetlenmiş olarak gelir. Aha bu da böyle. Sims 4'te bile var aynı geyik. Neyse, Beril'in zaten tuvalete gitmesi gerekiyor. Sen de orada çöpe at Barış ya.
Freba.
Çöpe at, çöpü. Şunu at. Bak burada size kısa yoldan çöp yaptım ya. Kimsenin umurunda değil. Samet de Gamze de bizim için çalışıyor, görüyorsunuz değil mi? Bir şey soracağım. Ha. Bir an dedim ki onu yere bıraktı kesin. Ama yok. Aferin. Gamze geldi. Bakalım finish reading 3 books. Bir tane daha kitap okuyabilir o arada. Bir şey mi kokuyor hala? Dur bakayım, kulaklığın teki vardı. Yok, kokmuyor. Allah Allah. Aha. Tuvalette de böyle şey. Aha, aha, he, he. Lütfen uyuma. Uyuma, henüz uyuma. Ne yapalım? Share creative ideas. Debate game strategy. Talk about dreams. More choices. Bakalım. Ay, bu arada tuvaletten çıkacak inşallah. Aa, çıkmadı.
She. <laughs> Rugi.
Privacy invaded.
Oh.
Yalnız bir şey değil mi? Tuvaletin bitmiş. Yarım saattir orada oturuyorsun.
Ooh.
Elinde telefon falan da yok. Neyle oyalandın o kadar anlamadım.
Oga. Wamp.
Niye? Tabii utandık doğal olarak.
Ner.
Tuvaletin içine löpürt diye girince.
Arkadaşlar şaka mısınız ya?
Makusip. Senso Queen.
Vay inanılmaz bir şey. Tamam çık artık, muhabbet etme. Yok artık ya. Şöyle bir oturalım. Otur sen de. Otur. <laughs> Yalnız direkt reddettim ya çocuğu. Direkt red. Utanmıyorsunuz değil mi? Bakayım muhabbete girsen.
Oh, Afa. Ha, Zoya.
Gamze bir sallamıyor resmen. Niye bu dramatik sesler geliyor? Ne oldu ben anlamadım. Neyse artık herkes bir gitsin zıbarsın. Barış zaten hangisi hangisinin
So Endak.
zımbırıydı hatırlayamıyorum.
Mao.
Evet şimdi bir bakalım. Samet de bir duş alsın. Kokuşmuş çünkü. Ardından bir şey bizim şeyimiz yok mu? Yani böyle spor aletimiz. Bir gaza gelsek de bir spor aleti alsak mesela ne? Bunlar varmıştı. Bunlar countertop. Bunlar nereden geldi ya? Ha, culinary ile gelmiş aslında. Bunu da kullanabiliriz ha. Güzel yani, fena değil. Şöyle flip. Flip. Bu ne? Bu nereden gelmiş? The Secret Agent'tan gelmiş bir şey değil mi? Çok güzel ya. Hı. Şimdi şunu bir alalım şöyle. Bunu da al. Bunu da al. Şöyle koyalım bunları. Flip. Paramız olunca devam ettiririz. <laughs> Şuradan. Sen değil. Heh. Sen böyle gel. Bir şey diyeceğim. Bunun mesela böyle devamı yok mu? Bu böyle birleşmiyor mu direkt? O zaman şöyle bir şey deneyeyim. Şunu getirin bana. Heh. Şunu açalım. Şöyle bir outer corner diye bir... Heh. Şunu at. Olma. Niye? Şunun yüzünden mi? Bak hiç birleşmiyor bile. Tekrar deneyelim. Ha, şu ya aradığım öf yandı. Outer corner'la şey karıştırırsam böyle olur tabii ki doğal olarak. Heh. Heh. Hatta dur. Şununla şunu yerinde değiştirelim. Flop. Tamam. Hayatımıza devam edebiliriz kaldığımız yerden. Böylece Samet'in daha güzel bir alanı olmuş oldu.
Nibna.
Ne bina?
Herkes uykuya daldığına göre nibne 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 sabaha artık devam edeceğiz. Evet, ilk uyanan şanslı Gamze oluyor. Hemen kendisini banyoya attı. Mor bir köpükler bir şeyler var orada ya. Yalnız bir şey diyeyim, bayağı güzel gözüküyor. <laughs> Şu sinir oluyorum şu Sims banyolarını. Niye biz evde bunların aynılarını yapamıyoruz ya? Ya Gamze yalnız acayip rahatsız durumda. Çünkü tuvalete gitmesi gerekiyor. Aynı zamanda banyo yapması gerekiyordu herhalde. Yani uncomfortable, rahatsızlığın dibine vurdu. Öyle diyeyim. Bir rahatlatsın kendini. Ardından bir yemek çakacağız. Bakalım hala yemeğimiz var mı? İsterseniz hiç yapılmamış ıspanağımız var. Grab a serving diyelim. Ondan sonra açlığımızı gidereceğiz. Yani bir şey diyeceğim. Hijyenimiz dolmadı ya. Tam herhalde ben ona basınca çıkma ihtiyacı hissetti. Bu da tamam. Biri kalkıyor ama. Yok. Kimse kalktı yok. Millet kalkmış koşu yapıyor. Biz burada affedersiniz. Hadi sen de kalk koşu yap kızım. Hadi kızım kalk. Koş. Bir dakika dur. Dur önce. Bak nasıl o kadar bir haber ki durumdan. Daha koşuda ne giyileceğini bilmiyor o derece yani. Böyle gitmeyeceksin değil mi koşmaya? Ay vallahi böyle gidiyor. Ha bir an beni korkuttun yani. Aynı şeyi şimdi Samet'e de yapacağım. Aynı şeyi Barış'a da yapacağım. Artık bundan sonra herkes bu evde sağlıklı olacak lan. Kalkın. Kalk. Koşuya. Sen de kalk. Kalk. Koşuya. Gamze'nin koşmasına gerek yok. <laughs> Yalnız ayakları çıplak. Allah'ım ya Rabbim Beril ya. Beril ya. Sinirim bozdun. Gamze gayet mutlu. Koltuk altlarını yıkıyor. Şimdi bakalım bugün Gamze'nin hayatında ne yapabiliriz? Read something diyorum. Nerede çalışıyordu Gamze? Bugün şey var mı? Daily time. Write jokes and practice music. Not started. Şu günlük olaylar da aslında çok güzel olacak bence. Çok güzel bir eklenti. Tabii yapana mühim. Bir de gitar almam gerekiyormuş benim ya. Ya keman ya gitar. Bu arada Gamze de bir ara keman çalıyordu. O yüzden ona direkt bir şey soracağım. Violin. Ha. Bir an dedim lan. Şeyle mi karıştırdım ama iyi. Gayet violin. Ay. Heh. Evet, bir kitap daha okusun orada. Samet burada koşturuyor. Beril geldi galiba. Valla gelmiş. Yemeğini yesin.
Barış nerede? O Barış gelmiş, banyoya kurulmuş paşam. Samet hala koşuyor. Helal. Samet zaten spor yapan bir insan olduğu için gördüğünüz gibi bizden çok daha hızlı ve çok daha hareketli. Biz böyle şey kof. Beril 2 gün dışarı çıkamaz zaten bu tempoyla. Şimdi biz bir bakalım ne yapalım. Inspired. Inspire olmak için aslında bir duş alsaydık ya. Thoughtful muydu? Evet. Thoughtful bir duşa girersen. Heh, Samet de geldi. O da dolayısıyla acıkmış. Make special recipe var. Gummy bear pancakes party size. Gummy bear pancakes yapalım. Çünkü sağlıklı bir şey yaptık ya. İlla jelibonla onu bozmamız gerekiyor. Merak ettim nasıl yapılıyor. Bakacağım. Peki. Yine her şeyi içine kattı. İçine bir... O sake mi o? Böyle saçma alkollü bir şey koydun gibi geldi. Saçma bir şey koydun içine. Samet ne koydun? <sighs>
Tim Yanabi.
Lemtim yinebi. Oh! Bu çocuk bir de aşçı. Biz bir de buna güvenip kendimize emanet ediyoruz ya. Ben ne diyeyim?
You.
Ay! Bir şey yiyeceğim, bir şey yeme. Bir şey yiyeceğim, bir şey yeme. Çocuk bize o kadar pancake yapıyor burada ya. 2 saniye bekleyemediniz ha. Daddy, daddy. Beril sen bir şey yemeyeceksin kızım. Çünkü zaten yemişsin. O yüzden seni ben şöyle alacağım. Ne yapacaktık biz yahu? Heh, bir şeyler yazdıracağız. Write genre book. Book. Short story yazalım biz de. Ne yapalım? Ne yapak? Gamze de yukarı çıkıyor. Gamze de mi yemek yedi? O da yemiş evet. Ben ona kitap oku dedim ama o benimle konuşmayı tercih ediyor. Şimdi Samet. Samet kendi yaptığı şeyi yememiş arkadaşlar. Bellete sandviçini yemeyi tercih ediyor. Demek ki bu ne demek? Bu hiçbir şeye benzemedi. Bir tipine bakayım ya şunu. Abi çok da güzel duruyor. Ben anlamadım siz niye bunu yemediniz? Hayret ötesi ya. Tamam neyse. Ne yapıyorsun? Ha benimle muhabbet etmeye geldi.
Hey!
<laughs>
Shiben.
Hazır Samet gelmişken şunu da temizleteyim ya. Barış da geldi. Ortama dahil olmak için. Ondan sonra bir... Şimdi Focus'u nasıl elde ediyorduk biz ya? Focus.
Huh.
İlla konsantre olmanıza da gerek yok. 2 saat boyunca hiçbir şekilde dikkatiniz dağılmadan onu yapmanız gerekiyor diyor. O zaman şöyle yapalım. Play game, play incredible sports. Gerçi fun'ı yüksek aslında. Fun'ı düşük olsa daha kolay olabilirdi onu yapmamız. Ama işte bunlar hep kısmet. Şimdi Samet'in eğlenceye ihtiyacı var. Dolayısıyla ben Samet'e Watch Channel, Watch Cooking Channel diyeyim. Orada fun'ı artar herhalde. Evet, hem becerisi artacak hem de eğlencesi artacak. Dolayısıyla güzel bir yönteme başvurmuş oldum. Şu write jokes diyelim. Write jokes yaparsa eğer, çünkü günlük görevimizi de tamamlamış olacağız. Just started. Ne kadar yapabiliyor bilmiyorum. Daha yeni başladı diyor çünkü. Barış da oynamaya devam ediyor. Beril de burada. Biz de bu arada bu bölümü bitirelim. Bir sonraki bölümde de artık hayatımıza devam edeceğiz. O yüzden bir sonraki BBSG bölümünde görüşene kadar herkese iyi oyunlar.